Değerli izleyiciler, elimde hakikaten önemli bir yazarın, önemli bir iktisatçının önemli bir kitabı var. Önce diğer kitaplarından da bahsedeyim. Şimdi bakın, Yaman Törüner'in Başarılı Olmanın Yolları. NTV'den çıkmış. İyi bir kitap. Bulun, okuyun. Yorumlu hatıralar var ki Yaman Törüner'in hatıraları zaten Türkiye iktisat tarihinin son dönemidir. <laughs> Onu okuyun yeter birçok kitap yerine. Fakat Ekonomiyi Bir de Benden Dinleyin. Son kitabı Yaman Bey'in Skala Yayıncılık'tan çıkmış. Kısaca bir şeyini de, özetini de vereyim. 388 sayfa. Ama kolay okunur tarzda küçük küçük yazılar şeklinde de bölünmüş. Zaten üslubu da çok kolay okunan bir kitap. Şimdi bir ön sözünden sonra kapitalizmin geleceği var birinci bölümde. Sonra gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerinin özellikleri gösterilmiş. Yani gelişmekte olan ülkelerin ekonomileri farklı diyor Yaman Bey. Sonra bir başka bölümün adı hakikaten ilginç. Her şeyin borsasını oluşturmak lazım diye. Ve içinde bunun nasıl yapılacağı, nasıl yapıldığı hem mali tarihten hem de günümüzden örneklerle anlatılıyor. Ve sonra da çok önemli bir ders var aslında. Son bölüm. Yenilik yapan başarıyı gerçekleştirir. Fakat tabii yenilik var, yenilik var. Yani her yenilikten başarı çıkar mı? Bugünlerde bitcoinler böyle yerde sürünürken ama hangi yenilikler başarılı olabilir? Kitapta bunlar da var. Dolayısıyla işte çok da ilginç bölümleri var. Bakın ekonomi ekonomi deyince içinde Sherlock Holmes da var. Casuslar da var. Efendim Londra Olimpiyatları da var. Futbol ekonomisi de var. İnternette alışveriş de var. Yani ekonomi zannedildiğinin tersine, çoğu insanın düşündüğünün tersine öyle çok sıkıcı bir konu değil. İşte faizler öyle iner, sonra böylece politika faizi falan. Ekonomi hayatın ta kendisi. Şimdi bu kitapta hayatın ta kendisi var. Bu tanıtımdan sonra da değerli Yaman Törüner'e sorularımızı yönelteceğiz ve kitabı biraz da kendisi anlatacak.
Şimdi bu Ekonomiyi Bir de Benden Dinleyin kitabı benim en son yazdığım kitap. Bu kitapta biraz aykırı görüşler var. Öncelikle ben siyaset kurumunu inceliyorum ve kapitalizmin nasıl olması, nasıl gelişmesi gerektiğini inceliyorum. Yani güven unsuru ne kadar önemlidir? Demokrasi sadece Oyla belirlenen bir şey değildir. Bu konulara değiniyorum. Demokrasinin gereği kapitalizmin demokrasi ile bir arada bulunması gerektiğini vurguluyorum. Yani birinci bölüm tamamen kapitalizmin geleceği, kapitalizmin gitmesi gereken yer ve demokrasi ve kapitalizmin eksik kalan yanları olarak alabiliriz. İkinci bölümde ben ekonomideki bazı değişik uygulamalardan bahsediyorum. Türk ekonomisiyle gelişmiş ülke, yani parasının hard currency olduğu ülkeler arasındaki ekonomi yönetimi farklılıklarından bahsediyorum. Çünkü az gelişmiş ülkelerde iki tane paradan bahsedebiliriz. Bunlardan birisi kendi öz parasıdır, birisi de dolardır. Bunları ayrı ayrı yönetmek gerekir. Türk lirasındaki yönetimde özellikle miktar yönetimine önem vermenin doğru olacağını söylüyorum. Döviz yönetiminin ise tamamen dış borçlanma ve dışarıdan gelecek yatırımlar, yani yabancıların tasarruflarıyla gerçekleşebileceğini söylüyorum. Kaldı ki yabancılar tasarruf etmeden bile ülkemize gelebilirler. Çünkü bir Amerikan hükümetinin doğrudan para basıp ülkemize getirip yatırması ya da onu yatıracak şirkete yol açması mümkündür. Yani bizim sandığımızın aksine tasarrufların illa yer değiştirmesi diye bir sorun yok onlarda. Şimdi bütün bu nedenlerle yeni bir ekonomi yönetimi yapılmasından bahsediyorum. Türk lirasının öneminden, Türk lirasına önem verilmesinden bahsediyorum. Ondan sonra da diğer bir üçüncü bölümde de aşağı yukarı gelişmelerin nasıl olacağı, teknolojiye neden önem verilmesi gerekli, reformların nasıl olması gerektiği konularında çeşitli görüşler ileri sürüyorum. Sanıyorum ki Türk ekonomistleri için ya da Türk ekonomisi için güzel bir kitap oldu, faydalı bir kitap oldu diye düşünüyorum.